Hadi koçum. Çift şekerli olan Özcan abinin. Sonra Zülfikar Ağa'ya vereceksin. Sonra Memati abiye. Sonra Abdül'e. En sonunda Özcan'a.
Abi ben ne anlarım? Dökerim çayları.
Aslanım mafya çay ocağından başlar. Sonra kahve, sonra bitirimhane, sonra yazıhane, en son gasilhane. Hele bir dök çayları ki mafya kariyerin başlamadan nasıl bitiyor gör.
Abi birini alalım, çayları o götürsün getirsin.
Senden mafya filan olmaz aslanım. Çaycıya mı dinleteceksin konuşmaları? İçeride ne konuşuluyor biliyor musun? Bilmiyorsun. Hadi soğudu çaylar.
Ne mafya Serhan? Çocuğun kafasını ne bulandırıyorsun?
O bizi mafya zannediyor. Bırak mafya zannetsin. Ayrıca... Eh, benim de bir mafya geçmişim var Cahit Bey. Senin gibi memur emeklisi değilim.
Bu yeğenim rahmetli Süleyman'ın oğlu mu?
Evet Zülfikar Ağa.
Ne büyümüş maşallah.
Hoş geldiniz Zülfikar Ağa.
Hiç hoş gelmedik Can Polat.
Hayırdır? Ne oldu?
Ersoy Yezid'i içeri girdi. Dışarıdaki Yezidleri ellerine satır aldı, bizim çocukları kesti.
Hamit bir şey mi yapmış?
Yapmış. Bizim şoförlerden birinin elini kesmiş.
Sebep?
Bir daha Ersoy'un malını taşımayana tır sürdürtmem demiş.
Hamid'in adamlarını bulun, aynı şekilde cevap verelim.
Ben bulurum abi.
Abdülhey, sen de Hamid'e ulaşmaya çalış. İş daha büyümeden, hazır Ersoy içerideyken bize katılsın. Yoksa ölecek.
Konuşurum abi.
Dayı, İzzo geldi.
Geldi,
Ben deyim bu İzo Akbaba gibi. Geldiğine göre yine melanet bir şey diyecek.
Cevher, ortağımız hakkında böyle konuşmaktan seni men edim. O bana para getiri. Ben neyi sevdiğimi bili.
Ben dedim ki bu sefer ortam para mara getirmiyor.
Bana böyle negatif konuşmaktan seni men edim. Kimse de bana getirdiği paradan vazgeçemez.
Ele disen, ele.
Ele.
Nasılsın Zaza?
Emekli paşalar gibiyim. Her şeyden şikayetçiyim.
Neden şikayetçisin?
Memleketin gidişinden, işten, güçten, yeni nesilden, eski nesilden, her şeyden, herkesten. Hiç tadım tuzum yok İzzet. Sen ne diyorsun?
Ben de emekli baytarlar gibiyim.
<laughs> O nasıl oluyormuş?
Hayvan kısmından kurtuldum ama insanlar artık bana hayvan geliyor.
Hele Cevher'in yarasına bak baytara. Bak kuzumu nasıl da vurdular.
Geçmiş olsun Cevher.
Dostlar sağ olsun. Düşmanlar kahrolsun.
Ben de bunun için geldim Zaza. Bu Ersoy'un İstanbul'a gelişi hiç iyi olmadı. Her şey birbirine karıştı. Eğer biz sigara işine devam edeceksek ne örgüt bize mal verecek ne de Ersoy bunları İstanbul'da sattıracak. Diyorum ki bu işi ya sen yap ya ben yapayım. Ortaklığı bozalım artık.
Ben istemeyeyim. Sen yap. Ben artık ortaklık mortaklık istemeyeyim.
Dayı, o nereden çıktı?
Cevher, ben artık dumansız havayı çok seveyim. İşinin hayrını gör İzzet ağa.
Yani ben yokum mu diyorsun?
Herkes bildiği işi yapsın.
Ben yokum.
Hisse işini sonra mı konuşak değilsin dayı?
Ne hissesi kardeşim? Şirket mi kurduk?
Hiç. Ben bir şey istemeyeyim İzzet ağa. Sağ olasın.
Peki, kal sağlıcakla. Arabayı hazırla.
İzzet ağa. Dayımın iki yegeni birden vurulmuş. Tam kendinde değil. Bir hafta sonra gel, hisse işini konuşak.
Sen şimdi Zaza'ya bunamış mı diyorsun Cevher? Bunamışsa ona göre konuşalım.
Şşş. Sen şimdi eski baytarım dedin. İnsanların hastalıklarından hiç anlamazsın. Git öküzün bunamışına bak, eşeğin bunamışına bak. Benimle dayım hakkında böyle konuşma. Yarın öbür gün senin tepene binecek hissem diye.
Yarın öbür güne çıkarsanız konuşuruz Cevherim. Ben bir yere gitmiyorum. İstediğiniz zaman çağırın geleyim.
Dayı kahve içisin.
Ne içeceğim? Kahve içecek halimiz mi var?
Çedene kahvesi ha.
Ver içem. Oğlum ben şekersiz kahve sevmem, bilmiyor musun?
Adam yaşlı, şekerli içmez diye yaptım. Ver ben içem.
Yok yok içem ben. Dayı niye böyle yapsın?
Nasıl yapayım Cevher Bey?
Niye cigara işinden çıkık?
Kaç para yüzünden yegenlerimden olam Cevher?
Ya biz vurulduk diye sen niye sen olmaktan vazgeçsin?
Beni ben yapan işte yegenlerim. İstemeyim para mara.
Dayı sen bizimle kafa buluyorsun.
Yok oğlum lan. Ya siz niye yoktan anlamışsınız? Ersoy ölene kadar işmiş yok.
Allah Allah.
Dayı senin ateşin mi var? Doktor çağıran mı?
Cevher, kırmıyor mu elin? Dayı ne zaman ısınmış ki ateşten çıka?